Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte biraz muhabbet edeceğim değerli dostlar. Ee, birkaç tane seri hazırlıyorum bu arada. Konu kalıpları serisini hazırlıyorum. A Y T deneme sınavları serisini hazırlıyorum. Bunları e, ilerleyen dönemlerde sizle buluşturmuş olacağım. Ama çok fazla sayıda soru geldiği için e, bunlar üzerine de konuşma ihtiyacı hissettim. Şimdi e, podcastlerle alakalı çok fazla soru gelmiş. Yani podcastlere devam edecek misiniz şeklinde. Biliyorsunuz podcastleri geçen sene yenileme kararı almıştım. Bu karar üzerine de e, podcastlerin bir kısmını yenilemiştim. Fakat e, süremiz yetmedi. Yani kritik nokta serisini çektiğimden dolayı süremiz yetmemişti. Ve süremiz yetmediğinden dolayı o yarım kalmıştı. Bu sezon yenileyeceğim podcastleri. Yani podcastleri tabii en başından çekmeyeceğim de çektiğim yere kadar olan e, kısımları çekmiş olacağım. Yani oradan devam edeceğim. Ee, daha sonraki süreçte de podcastler e, bitirilecek bu sezon. Özellikle bu sene e, çok fazlaca e, projeye, e, hani elimde çok fazla proje olduğundan dolayı, özellikle Ö A B T projeleri de olduğundan dolayı beni yine sık sık göreceksiniz, merak etmeyin ama e, hani proje proje gitmiş olacağım. Onu da söylemiş olayım. Podcastlerin akabininde, bilmiyorum denk gelmişsinizdir belki kanalda, e, sevgili Seray ile birlikte e, bir hem podcast serisi hem de video podcast serisi yapmış olacağız. Bu iki haftada bir gerçekleştirmiş olacak. E, iki haftada bir belirli bir konu üzerine konuşmuş olacağız. Ama bunun hem bir podcast olacak hem de video podcast olmuş olacak. Yani hem görüntülü hem de sesli olmuş olacak arkadaşlar. Bunu iki haftada bir Eylül ayından itibaren gerçekleştirmiş olacağız. Bu ne üzerine olacak diye sorarsanız eğer ki, valla sonuç itibariyle Seray biliyorsunuz ki eğitim koçu. Ee, daha çok böyle sınav hazırlık döneminde, periyodunda e, ki sizin zorluklarla karşılaşmanızın e, konusu üzerine olacak. Yani işte ne üzerine olacağı, işte motivasyon. Mesela ben çok severim ya motivasyon. Motivasyon üzerine bir şey yapmış olacağız. Mesela belli bir konu seçmiş olacağız. O konu üzerine konuşacağız. Konunun bizi götürdüğü yeri bilmiyorum. Nereye götürür? E, canlı olmayacak bu başlangıçta. Eğer ki çok fazla severseniz canlı kısmını çeviririz. Problem değil ama canlı yapmayacağız başlangıçta. Bir video podcast şeklinde olmuş olacak. Ve e, dönem boyunca sizlerden almış olduğumuz sorular akabininde iki haftada bir böyle bir şey gerçekleştirmiş olacağız. Bunun akabininde, bunun akabininde konu kalıpları serisine başlayacağım. Zaten konu kalıpları serisi de muhtemelen Eylül'ün sonunda başlamış olacak. O seri e, hemen bitecek arkadaşlar. Yani ben öyle çok böyle bekletmeyeceğim sizi. T Y T'sini halledeceğiz, hemen A Y T'sini de halletmiş olacağız. Hem konu olacak hem de soru kalıpları serisi olmuş olacak. Yani oraya çok fazla soru koymayacağız ama olabildiğince hani kitabın içerisine e, soru koymaya çalışacağım.
Çok uzun bir e, kitap değil zaten. Ortalama bir yetmiş sayfa T Y T'si, işte e, seksen sayfada A Y T'si olacaktır. yüz elli sayfalık kitap olacaktır diye düşünüyorum. Yani ikisini ayrı şeklinde çıkartmış olacağım. Onun akabininde, onun akabininde canlı yayınlar yapacağız. Canlı yayınlarda konuklarım da olmuş olacak. Sezon boyunca e, olabildiğince sizlerle birlikte olmaya e, özen göstermiş olacağım. E, yaz periyodunda birazcık böyle İzmir sıcağından dolayı e, çok fazla burada değildik ama e, bu sezon özellikle Eylül ayından itibaren sizlerle birlikte olmuş olacağım arkadaşlar. Yine e, zaman zaman sizlerden gelen yorumları okuyorum ben ve e, bunların tamamını değerlendiriyorum diyebilirim. Bir de şunu söylemekte fayda var. Şu anda kanalda olan videolarımızın tamamı güncel. iki bin yirmi dört için uyumlu. Her sene bak tekrar tekrar <laughs> söylüyorum bunu. Her sene müfredat değişmiyor. Değişmediği için de e, hani direkt olaraktan ne yapabilirsin? O playlistten iki bin yirmi dört yaptım ben onun ismini zaten. iki bin yirmi dört playlistinden devam edebilirsin. Böyle ufak ufak bilgilendirme video yaptığım zaman daha verimli olmuş oluyor. O zaman yaklaşık olaraktan böyle bir, bir buçuk hafta sonrasında görüşmek üzere. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim. Çalışmaya başlayın bu arada ha. Yani Ağustos'un sonuna geldik. Çalışmaya başlayın artık. iki bin yirmi dört tayfacım yani. Çalışmaya başlarsanız çok fazla sevinirim. Çünkü zaman geçiyor. Bir bakmışsın Eylül, bir bakmışsın Aralık, bir bakmışsın Mayıs olmuş. Sakata gelmeyelim sonrasında, tamam mı? Görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakınız efendim.